Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pusulalı harita nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'a giriyoruz. Böyle. İlk önce örsümüzü koyuyoruz arkadaşlar. Nerede bakalım. İlk pusulamızı bir de örs. Yani örsümüzü alalım. Sonra haritamızı alalım arkadaşlar. Haritamız şurada. Bekleyin örs. Örsümüzü alalım. Haritayı böyle buluta doğru şöyle bakıyormuş gibi. Değil. Şimdi olacak. Heh, geldi. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendimiz gözükmüyoruz. Şimdi örsümüzü şuraya koyalım. Buraya pusulamızı koyalım. Ya da aynen. İlk haritamızı koyalım. Sonra pusulamızı koyalım. Bir at koyalım. Bakın gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Bekleyin. Durun bir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Bakın şuradayız. Bakın şu gri. Evet arkadaşlar, böyle. Öbürkü videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.